Milli Uyanış kaldığı yerden devam ediyor. Lider halkla buluşuyor. Önder size geliyor.
Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Hatay'a kadar herkes aynı şeyi söylüyor. Şöyle dert durumları şu. Her şeyi bir şeyden bekliyorlar. Şunu öğreteceğiz bu topraklarda yaşayanlara. Bir tek çare var. Bir tek güç var. O da senin kendine güvenmen, kararlı olman ve doğru olarak yolu bulabilmendir. Herkes şunu bilsin. Bu milletin anladığı gibi veya bu insanların bildiği gibi. Ne siyaset yapacağız ne de siyasetçiyiz. Biz milli mücadele yapmak ve kaybettiklerimizi kazanmak için parti olduk.
Milli Uyanış sensin, değişim seninle başlayacak.
Devlet denilen şey aslında sensin. Sen olmasan, senin vergilerin olmasa orada hiçbir şey yok. Devlet denilen şeyin iyi veya kötü gitmesi oraya gönderdiğiniz insanların adam gibi adam olmasıyla ilgili. Türkiye'de tarım battı, hayvancılık battı. Bunu Bolu için falan filan söylüyorum. Bütün Türkiye'nin genelinde tarımı ve hayvancılığı öyle bir hale getireceğiz ki bu işi yapanların dudakları uçuklayacak. Türkiye'de Türklerin bankası kalmadı. Denizleri görüyor musun? Deniz, deniz diye sana öğreten. Orada limanımız kalmadı. Topraklarımız ipotek altında kalmadı. Her şeyi sattı savdılar. Şimdi dilinizle uğraşıyorlar, dilinizle uğraşıyorlar. Bak eşkıyayı tören yapıp karşılıyorlar. Dayı, artık böyle. Bizde öyle siyaset gel yanağından öpeyim, oradan öpeyim falan yok. Söyleyeceğiz, söyleyeceğiz. Karar vereceksin kardeşim. Tamam mı? Ama sonunda ağlamayın kararlarınızı.
Milli Uyanış kaldığı yerden devam ediyor.